Kat hizmetleri.
Evet, Sivas Sultanşehir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bünyesinde e, uygulama otelindeyiz. E, Otelimiz kırk beş oda, yüz yatak kapasiteli. Otelimizin e, en bariz özelliği öğrencilerimizin, yani bizim e, iki alanımız var. Yiyecek içecek hizmetleri ve konaklama seyahat hizmetleri alanı. Bu alanlardaki öğrencilerimizin bizzat iş başında öğrenimlerini görmeleri, pratik eğitimlerini yapmaları açısından çok önemli. Yani buradan yetişen öğrencilerimiz gerek ilimizdeki otellerde ve restoranlarda, gerekse Antalya'da bulunan beş yıldızlı otellerde e, kesinlikle mezun olduktan sonra iş bulamama, istihdam edilememe gibi bir problem yaşamıyorlar. Tamamı istihdam alanı buluyor. Şu anda elimizdeki birçok işletmemizde bizim öğrencilerimiz e, çalışmakta. Bu noktada otelimiz büyük bir görev üstleniyor. Aynı zamanda e, güzel bir doluluğa sahibiz. Tercih edilebilirliğimiz yüksek. Gerek sosyal medyada, gerek acenteler nezdinde, Google'da puanlarımız gayet iyi. İnsanlar e, biliyorsunuz artık tercihlerini bu yollarla yapıyorlar. E, Özellikle yorumlara dikkat ediyorlar. Bu noktada müşterilerimizi memnun ettiğimiz kanaatindeyiz. Gerek kahvaltımız, gerek temizliğimiz, hijyenimiz, güler yüzümüz e, müşterilerimizin gayet beğenisini alıyor. Yani fiyatlarımız tabii ki günün şartlarına göre değişiklik arz ediyor. Piyasa biliyorsunuz bir hayli hareketli oynak ama tek kişilik bir konaklamayı iki yüz lira civarında sağlamaları mümkün otelimizde.
Konaklama bölümündeyim. Ee, uygulama otelinde çalışıyorum.
Ee, <clears throat> otelimizde tüm bölümlerde çalışıyoruz. Kat hizmetleri, çamaşırhane ve yiyecek içecek bölümün, e, pardon mutfak bölümüne de gidiyoruz. Ee,
Öğrenim hayatın devam ediyor hem de e, okuduğun bölüm üzerine burada uygulamalı bir şekilde derslerini e, devam ettirebiliyorsun.
Bence bu güzel bir şey çünkü Antalya'da biz e, çalışacağımız zaman böyle biz burada şu anda e, otelimize otelimizde çalışıyoruz ve burada öğreniyoruz işimizi. Antalya'da da işimizi biliyor olarak gideceğiz. Yani Antalya'da işimiz daha kolay olacak.
Peki aile bütçene katkı sağlayabiliyor musun buraya?
Aynen sağlıyorum. Ee, iki bin üç yüz T L civarında bir aileme e, katkı sağlıyorum. Ve bu parayı kendi eğitim için de kullanıyorum.
İstersen şurayı açsaydık, şu yüksek.